Bakırköy'de bir otele gelen çift ve arkadaşları eğlencelerine odada devam ettiler. Ancak güzel başlayan geceleri felaketle bitti. İddiaya göre yasaklı madde ve çok alkol almışlardı. Genç kadın sabaha karşı fenalık geçirdi. Eşi ise onu o halde bırakıp otelden kaçtı. Ve bugün Elif'in ölmeden önceki son görüntüleri ortaya çıktı.
Kocası aşağı indi. Acil acil acil.
Eşi ve eşinin arkadaşıyla böyle otele geldi.
Eğlenceden gelmişler.
Elifcan Göktürk sabaha karşı hayatını kaybetti. Bu görüntülerde onun ölmeden önceki son görüntüleriydi. Şüpheli ölümün adresi Bakırköy'dü. Elifcan Göktürk otuz dokuz yaşındaydı. Eşi ve eşinin arkadaşıyla Bakırköy'deki bu otele geldiler. Resepsiyondaki kişiyle bir süre konuştular. Sonra da odaya çıktılar. Ne olduysa da her şey odadayken oldu. Başta her şey güzeldi, üçlü eğlendi ancak iddiaya göre odada yasaklı madde ve alkol tükettiler. Bu yüzden de güzel başlayan geceleri felaketle sonlandı. Çünkü fenalaşmıştı, sağlık ekipleri geldi otele. Sağlık ekipleri kadına bir süre kalp masajı yaptı. Eşi de o sırada buradaydı.
Yukarı çıktık. Baktık bayana sürekli masaj yapıyorlar.
Nasıldı?
Baygın bir şey ama nefes alıyordu. Oksijen takmışlardı bu.
Ancak eşinin kalbinin durduğunu öğrenince koşarak otelden ayrıldı.
Çekti gitti. Bıraktı burayı. Taksiye binmiş gitmiş herhalde.
Onun arkadaşıysa daha erken ayrılmıştı otelden.
Sabah altıda bir tanesi gitmiş.
Tıp teknisyeni Elif hastaneye kaldırıldı ama kurtarılamadı. Kesin ölüm nedeninin netleşmesi için cansız bedeni Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Cinayet büro polisleri hemen güvenlik kameralarını inceledi. Erkut Göktürk ve arkadaşını gözaltına aldı. İkisinin de uyuşturucu ticaretinden sabıkası olduğu ortaya çıktı. Eşini otelde bırakıp kaçan koca çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Arkadaşı ise ifadesinin ardından serbest bırakıldı.